Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere Optimism görevlerini anlatacağım. Optimism bildiğiniz gibi Optimism Quest'i başlattı ve 18 farklı protokolde görevler yaparak 18 NFT elde edebileceğimiz bir quest başlattı. Bildiğiniz gibi Optimism daha önce bir airdrop yapmıştı. Airdrop için ayrılan %19'luk tokenin %5'ini dağıtmıştı. Geri kalan %14'lük dilim ise gelecek Optimism kullanıcılarına dağıtılacağı söylenmişti. Optimism Quest ile birlikte bu %14'lük dilimin bir kısmı bu NFT'leri toplayanlara dağıtılabilir. Ben de bugün sizlere Optimism'deki bu görevlerden bazılarını anlatacağım. 18 tane farklı platform var. Bu platformları kullanarak çeşitli NFT'ler elde edeceğiz. Peki bu 18 görevin 18 NFT'nin hepsini toplamak gerekli mi? Optimism şöyle bir açıklama yaptı. 4 NFT toplarsanız birinci seviye, 7 NFT toplarsanız ikinci seviye, 10 NFT toplarsanız üçüncü seviyeye ulaşacaksınız. Bence üçüncü seviyeye ulaşmak, yani 10 NFT toplamak yeterli olacaktır olası bir airdrop'ta. Bu NFT'leri, bu görevlerin detaylarını görebilmek için iki tane seçenek var. Birincisi Optimism Quest sayfası. Burada her NFT için neler yapılması gerektiği yazıyor. İşte Uniswap'a girdiğiniz zaman burada bilgiler var. Bir de eski adıyla Galxe olarak bildiğiniz yeni adıyla Galxe var. Buradan da görevleri yapabilirsiniz. Optimism Quest sayfasında yapmak için tabii burada bir de test var. Testi de çözmeniz gerekiyor. Ben Galxe'den yapmayı tercih edeceğim. Buradan yaparsanız testi çözmenize gerek yok. Ben test çözmek istemiyorum diyorsanız buradan yapabilirsiniz. Tıkladığınız zaman işte yapılması gerekenler yazıyor. Neler yapılması gerektiği yazıyor. Burada işte yaptığınız zaman yeşile dönecek ve buradan NFT'nizi claim edeceksiniz. Ben ilk olarak Uniswap'la başlayacağım. İlk NFT'yi Uniswap'ta işlem yaparak alacağım. Burada görev yazıyor. 20 dolarlık bir tokeni Uniswap'ta en az iki kere trade etmeniz gerekiyor. Buradan cüzdan bağlayarak Uniswap'a bağlanabilirsiniz. Tabi Galxe'yi daha önce kullanmadıysanız Twitter'ınızı ve Discord'unuzu da bağlamanız gerekiyor. Zaten sayfaya bağlandığınız zaman size gerekli yönlendirmeleri yapacaktır. Benim cüzdanımda USDC var. USDC'leri DAI'ye çevireceğim.
Önce protokole izin veriyoruz. İşlemleri yaptıktan sonra işlem devam ederken şunu da anlatmak istiyorum. Galxe sayfasında her protokol için, her görev için en son ne zaman snapshot alındığı yazıyor. Yani siz bir görevi yaptıktan sonra az sonra göstereceğim gibi sayfaya giderek ne zaman snapshot alındığına bakın. Ona göre NFT'nizi claim edeceksiniz. DAI'leri approve ettikten sonra şimdi swap işlemini gerçekleştirebiliriz. Swap işlemini gerçekleştirdikten sonra da en son ne zaman snapshot alındığına bakarak görevi tamamlayabiliriz. Buradan göreve tıkladıktan sonra detail kısmına tıkladığınız zaman sizi yeni bir sayfaya atacak. Burada bu görev için en son işte ne zaman snapshot alındığı, 16.59'da snapshot alınmış. Bir sonraki snapshot da bir 5-6 dakika sonra alınır muhtemelen. Ve ondan sonra biz de NFT'mizi claim edebiliriz. 17.03 diyor şu anda. Bakalım. Gördüğünüz gibi claim açıldı şu anda. Ben ilk NFT'mi claim edeceğim. Siz de böyle snapshot'ı takip ederek NFT'yi alabilirsiniz. İşte ilk NFT'mizi aldık. İlk görevimizi tamamladık. Şimdi bir sonraki göreve gidebiliriz. Uniswap'tan sonra benim kullanacağım ikinci protokol Synapse olacak. Synapse'de 20 dolar değerinde Ethereum ya da stablecoin'i deposit edin diyor. Buradan Stable Swap'ın LP havuzuna gidiyoruz. Buradan cüzdanımızı bağlayalım. Cüzdanı bağladıktan sonra burada iki görev gösteriyor. İki görevden birini yapmanız yetecektir. Buradan Optimism Stable Swap'a gidiyorum ben. Buraya 22 dolarlık bir likidite ekleyeceğim. Stable Swap havuzuna USDC ekliyorum. USDC eklerken de buradan detaylara giderek ne zaman snapshot alındığına bakalım. 16.53'te alınmış. Biz likiditeyi ekledik. İşte burada gördüğünüz gibi likiditemiz görünüyor.
Tekrar bakalım snapshot ne zaman alınacak. 16.53. Synapse yeni snapshot aldı 17.07'de. Bizim de NFT'miz claim'e açılmış. İkinci NFT'mizi de claim ediyoruz. Ve daha sonra bir sonraki platforma geçeceğiz. Uniswap ve Synapse NFT'lerini claim ettikten sonra bir sonraki göreve geçiyoruz. Bir sonraki görevimiz ise Rubicon. Rubicon'u Twitter'dan takip etmeniz ve Discord'larına da katılmanız gerekiyor. Rubicon'daki görevler 20 dolarlık swap ve havuza 20 dolarlık likidite sağlamanız gerekiyor. Ben buradan DAI'leri USDC'ye çevireceğim. Max diyorum. Approve. DAI'leri USDC'ye çevirdikten sonra 20 dolarlık USDC'yi de pool'a likidite olarak sağlayacağım. Confirm diyorum. İşlemi onaylıyorum. İşlemimizi onayladık. Şimdi pool'a geleceğiz ve USDC pool'una ben 22 dolarlık likidite sağlayacağım. BAHT USDC verecek bana karşılığında. NFT aldıktan sonra da likiditeyi geri çekeceğim. Ve bir sonraki göreve geçeceğiz. Likiditeyi sağladık. Rubicon'da görevleri tamamladık. NFT'miz claim'e açıldı ve claim ettik. NFT'mi claim ettikten sonra likiditemi geri çekebilirim pool'dan. Buradan USDC pool'una geliyorum. Withdraw diyorum. BAHT USDC'leri verip yerine USDC'lerimi alacağım. İşlemimiz onaylandı ve bir sonraki görev olan Velodrome'a gidebiliriz. Velodrome'u da Twitter'dan takip etmeniz gerekiyor. Onun dışında 20 dolarlık LP eklemeniz ve bu LP'yi stake etmeniz gerekiyor. Buradan Launch App diyoruz. Buradan balans kısmına bakalım. 31 dolarım var. Bunun 12 dolarını DAI'ye çevireceğim. USDC DAI havuzuna LP sağlayacağım. O yüzden bir kısmını DAI'ye çevireceğim USDC'lerin. Swap başarılı. Pool'a geliyorum. Manage Liquidity. Buradan USDC, buradan DAI. Toplam 20 dolarlık bir likidite olacak. Ben 12 dolarlık DAI, 12 dolarlık USDC likidite sağlayacağım. Stable Swap seçiyorum. Stable olduğu için stable coinlerle likidite sağlayacağım için Deposit and Stake diyorum. Daha önce approve işlemi yapmadıysanız burada tek tek onay vermeniz gerekiyor. Ben approve işlemi yapmıştım. Deposit ediyorum. Bir onay daha veriyorum. İşlemimiz gerçekleşti. Likidite sağladık ve o likiditeyi stake ettik. Tek seferde. Şimdi Optimism'den gelip Velodrome'a gideceğiz ve Velodrome'da ne zaman snapshot alındığına bakacağız. Buradan yine detaylar kısmına gelelim. 10.36'da snapshot alınmış. Yani diğerleri gibi kısa süreli snapshotlar almıyorlar. Velodrome'da çok erken saatlerde snapshot almış. Muhtemelen Velodrome'da günlük snapshot alıyor. O yüzden şu anda NFT'yi claim edemiyoruz. Snapshot alındıktan sonra claim edebileceğiz. Bu yüzden de LP'yi withdraw etmeyeceğim ama size nasıl edeceğinizi göstereyim. Ben şu anda withdraw edemiyorum NFT'yi claim etmediğim için. Yine buradan pool kısmına geliyoruz. Buradan stable'ı seçiyorum çünkü ben stabil coin'lerle pool'a likidite sağlamıştım. Withdraw kısmına geliyorum. Burada tabii ki bu havuza girmediğim için balans görünmeyecektir. Ben USDC DAI havuzuna likidite sağladım. Balansım göründü. Balansa tıklıyorum. 10 dolar, 10 USDC ve 12 DAI şeklinde gördüğünüz gibi. Buradan unstake deyip işlemi onayladıktan sonra withdraw kısmı gelecek. Withdraw dediğiniz zaman da 10 dolar, 10 USDC ve 12 DAI cüzdanınıza yansıyacaktır. Böylece likiditeyi de geri çekmiş olacaksınız. Tabii öncelikle Velodrome'daki NFT'nizi claim ettikten sonra bu işlemi gerçekleştirmeniz gerekiyor. Bugünlük bu kadar. Optimism'deki 4 görevi anlattım. Optimism Quest'teki Uniswap, Synapse, Rubicon ve Velodrome'da işlemleri yaptık. NFT'leri claim ettik. Bu 4 NFT'yi alınca birinci seviyeye ulaşmış olacağız. 7 NFT'de ikinci seviye, 10 NFT'de ise üçüncü seviyeye çıkmış olacağız. Ben video çok uzun olmaması için tüm görevleri bu videoda yapmıyorum. Bir sonraki videoda geri kalan 6 görevi de yaparak 10 NFT'ye ulaşmayı hedefliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.